Arkadaşlar Turtle Wax kırmızılaştı zaten. üç beş dakika oldu herhalde büyük ihtimal. Şu an arka tek bütün tekerler uygulandı. Hatta göstereyim şöyle. Şu an kıpkırmızı, tabii kameradan belli değil ama bütün balatadaki bütün kiri pis hepsini alıyor. Güzel bir ürün. Sizler için de şöyle bir kapta atayım. Şimdi bir yıkayalım, sonuca bakalım. Ürünü çok güzel bir şekilde yedirdim araca. İkinci katını da attım. Şu an biraz daha bekliyorum. Tam bir şekilde yesin diye. Şu an zaten kurudu. Sonuçları da çekmesek olmaz. Canavar gibi oldu ya. Gerçekten ben bu ürünü çok beğendim. Arkadaşlar şiddetle tavsiye ediyorum gerçekten. Gerçekten güzel ürün. Yani bu arada bir de üzerine cila, sanki bir cila şeyi var. Böyle var ürünün bir cila, hafiften janta bir cila şeyi de var. Etkisi de var yani. Şöyle. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar jantlar bitti. Ben üründen gerçekten çok memnun kaldım. Siz belki hani ne kadar net bilmiyorum ama sonuç yakından net bir şekilde görsel olarak gayet güzel. on numara.